Senin için neyim Pelin? Hı? Ya da neydim? Beni aramadan ayrıl...
Yalı Çapkını dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Bunca sene yaralarını bir günah gibi saklamış Seyran. Bu yaraların tek arkadaşı Suna. Boşuna dememişler. Kardeş kardeşi bıçaklamış, dönmüş yine kucaklamış. Suna'nın acısı kardeşini koruma, kollama içgüdüsü her ne kadar insanda ait bir yerden gibi verilmiş olsa da kızar küser ama Suna yine kardeşine döner. Özüne döndü Suna. Yine kendisi için hiçbir beklentisi olmadan savaş açacak. Toplumun en eski mesleğini yapanlara, Kaya'dan aşka dair bir beklentisi yok artık. Lakin kardeşini üzecek herkes ve her şey için savaşacak gücü var. İfakat'in kurduğu yeni ağa sarılmadan önce Suna'nın kardeşi için mücadelesini izleyeceğiz. Diziyle ilgili ayrıntıları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.